Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Gerçekten böyle birazcık değişik bir model. Çok fazla gördüğünüzü zannetmiyorum. Hatta benim gördüğüm modelinde alt çimen kısmını ben değiştirdim. Üzerinin çiçeklerini kullandım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Hemen iplerimin numaralarını göstermek istiyorum. Altın Başak 8 numara yeşil rengim. Çizmeli 189 numara. Çizmeli 542 numara. Çizmeli 605 numara. Tığımı 21 numara kullanıyorum. Bu şekilde tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım. Ben oyamın çimen kısmını birazcık hazırladım. Devamını ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapacağız. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ilk başta oyamıza başlarken tığ battısına bir tane sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz ve aynen şimdiki yaptığım gibi 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. 2 defa tığıma ipimi doladım. Bir tane tığ battısı atladım, ikinciye battım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4 sık iğne, 5.'yi tülbentimin kenarına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa ipimi doladım. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Yanına 3 tane daha yapıyorum. Kapadığımı da sayıyorum. 3, 4. Evet, dibine tekrar kapadım. Burada 7 tane olacak toplam. Şu anda 3 tane. Hemen bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4. Beşinciyi tülbentimin kenarına kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Bir tane tığ batısı bırakıyorum ve hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Bir defa ipimi doladım. Hemen yanındaki boşluğa battım. 2, 2 çıktım. Tekrar aynı boşluğa battım. Tekrar aynı boşluğa batarak 3 tane buraya orta kısma Trabzan yaptım. Şimdi tekrar bu taraftaki sık iğnenin tepesine battım. Toplamda 5 tane ikili trabzan oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Oyamı çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne yaparak kapadım. Bir tane zincir, düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 5 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım ve 6.yı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4. Burada 5 zincir çekiyorum. İlk baştakinde 4 çekmiştim. Bunda 5. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bu kenarlardakilerinden birazcık uzun olmasını istiyorum. Onun için öncelikle 1, diğerlerini ikişer çıktım. Tekrar 5 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne, 7.yi dibine kapadım. 1, 2, 3. Bunda tekrar 4 zincir çekiyorum. 2 defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 5 zincir çekip trabzanın tepesini kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Burada 1, 2, 3 zincir, bir tane tığ battı bırakıyorum. Yanındakine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. Bir tane bırakıyorum, diğerine battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4, 5. tülbentimin kenarına kapatıyorum. 3 tane zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. Arada bir tane tığ battısı bıraktım. Diğerine battım ve 3 defadan çıktım. İkişer ikişer çıktım daha doğrusu. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4. 5. tülbentimin kenarına kapatıyorum. Evet, bu şekilde.
Gördüğünüz gibi ortadaki bir tane zinciri fazla ve iki defa doladım ama onu bir tane daha fazla çektim. Birazcık uzun oldu. Kenardakilerin sayısı aynı. Hemen açık renkteki ipimi alıyorum. Çiçeğimiz iki sıradan ilerliyor. Öncelikle alt zeminini açık renkle yapacağım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 5 tane zincir çekerek yuva oluşturmuştuk. Bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibine battım. 2 2 2 çıktım. 2 defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir, dibine kapatıyorum. Bu şekilde. Burada 1 2 3 4 zincir çektim ve yan taraftaki yuvaya geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğne ile. 1 2 3 4 2 defa tığıma ipimi doladım. Dibine battım. 2 2 2 çıktım. 2 defa ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya batarak ikişer ikişer çıktım. 1 2 3 4 zincir, dibine kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Diğer dala bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 1 2 3 4 zincir, 2 defa ipimi doladım. Yuvaya batıyorum. 2 2 2 çıktım. 2 defa doladım. 2 2 2 çıktım. Burada 4 zincir, dibine kapatıyorum. Evet, şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Oyamı çevirdim. Tam ortada gördüğünüz gibi iki trabzan bir tarafta, iki trabzan bir tarafta kalıyor. Zincirleri de sayıyorum. Tam ortaya sık iğne ile kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buraya yeşil yuvaya batıyorum. Evet, sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir aradaki zincire sık iğne ile kapadım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Tekrar buradaki yeşil yuvaya Güzelce yerleştirerek kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde burada da tam ortaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar yeşil yuvaya kapatıyorum ama burada dediğim gibi böyle güzelce düzelterek yapın. Bir tane zincir, aradaki zincire sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir, tekrar sonuncu dala sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam ortaya batıyorum. Sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Buradaki yeşil yuvaya şu ipimi bu tarafa almak istiyorum. Buraya bu şekilde kapadım. Bir tane zincir, ipimi kesiyorum. Evet. Şu andaki görüntü bu şekilde. Şimdi koyu renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Buradaki tekrar yeşil yuvaya güzelce ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip bu kenarında 8 tane zincir çekmiştik. Hemen oraya geçiş yaptım. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Bu şekilde dolduruyorum. 4, 5, 6, 7. Bir tane zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi diğer taraftaki zincire geçiş yaptım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. Benim zincirlerim sıkı olduğu için 7 tane iyi oluyor. Sizinkiler hani boşluk kalırsa eğer birkaç tane daha doldurabilirsiniz. Burada ortaya bir tane sık iğne batmıştık. O sık iğneye Tekrar burada bir tane sık iğne şeklinde battım ve diğer tarafa bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. Bu şekilde buraya da 7 tane 2 zincir çekip kapatıyorum. 4 oldu. 5 6. Evet, yanlış mı saydım diye bir an. 7 oldu. Bir tane zincir çektim ve diğer tarafa geçiş yaptım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 zincir sık iğne ile kapadım. 2 oldu. 3 4 5 6 7. Burada bir tane sık iğnemiz var. Yaprakların arasında geçerken oraya bir tane sık iğne yapmıştık. Onun tepesine bir tane sık iğne yaptım ve son yaprağa sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir dibine kapadım. 3 oldu. 4 5 6 7. Bir tane zincir ve diğer zincire geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. Son olarak yeşil yuvaya bir tane sık iğne, bir tane de zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Evet. İplerimi sonra temizleyeceğim. Çiçeğim bu şekilde. Şimdi ben yanına hemen diğer rengimle de bir tane çiçeğimi yapıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.